Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte döner oynuyoruz. Bugünkü hedeflerimi göstermiştim. Ya şunu alabiliriz ya da bunu.
Döner etrafına kağıdı sarmayı unut. Dönerde ekşi, döner etrafına kağıdı sarmayı unutun. Bu cihaz otomatik olarak yap.
Otomatik yapar arkadaşlar.
Kupa kola makinesine gider ve otomatik olarak kolayla dolar.
Bence bunu alalım arkadaşlar. Önce para biriktirelim. Yine başla diyoruz.
Sorun değil.
İşte başladık. Kola makinemiz tabii ki hızlı doldurur. Evet, bunların hepsi bir bitti. İlk olarak dilencimiz geldi arkadaşlar. Abone olun, like atmayı unutmayın. Bildirimleri tüm olarak açın. Şimdi şunu al, al. Heh. Hızlı durumlar yapalım. Böyle. Kaçma hırsız. Hırsız. Ay dilenci.
Ne istersen.
Arkadaşlar şu anlık da para biriktiriyoruz. Hop, burası da tamam. Lan abla sen de sinirleniyor arkadaşlar burada. Neyse şu lan.
Anlaştık.
Arkadaşlar öyle bir para kazanmıyoruz ki. Şimdi al. Nereye donatıyoruz? Dilenciye.
Abi hızlı durun. Ne kadar hızlı olduğumu inanamayacaksınız. Bu video 5. bölüm. Al sen. Üzülmeyin şimdi. Dilenci çocuk. Gel bakayım dilenci. Arkadaşlar şimdi her yeri donattık. Arkadaşlar şimdi işler daha da zorlaşıyor. Biraz dönerleri kısıyorum. Bu da tamam. Al abicim. Bunun bütün paraları topladım. Oy arkadaşlar. Çok paramız oldu. Evet bu da tamam para. Ben de şimdi hop hop hop. Evet. Hızlı arkadaşlar şunu hepsini verin. Ama sadece donat. Al lan kızma. Arkadaşlar bakalım şu abiye yetiştireceğiz. Bu da benim dönem. Siz de yapın. <laughs> Arkadaşlar ne yaptım şuna bakın. Bugün çok para kazandık. 800'lerde falan. Oy! Arkadaşlar bugün çok para kazandık. Şimdi bir dakikalık reklam izleyeceğiz. Ve oyuna devam edeceğiz arkadaşlar. Bu PUBG Mobile. Bende yok. Çünkü bir yaşıma küçük. Neyse. Yani. Devam ediyoruz. Hala bitmedi. 6. dakikalardayız. Mobizen'de. Evet arkadaşlar hala bekliyoruz.
Hala bekliyorum. Gençler daha az kaldı. Hala bitmedi. Bakın 400 lira daha gelecek ve alabiliyoruz.
El yom. The day is over. El día ha terminado.
1200 TL kazanmışız. Şimdi dükkan diyorum. Reklam yine. Bekliyorum. İşte tamamdır. Hadi bakalım.
Kupa kola makine.
Arkadaşlar yeni şey de aldık. Şimdiki hedefim arkadaşlar bu.
Dönerde ekşiyi koy. Harika bir ızgara. Hızlı işler için.
Ve bize döneri atacak. Şimdi 171 TL'miz var. Bakın arkadaşlar artık dokunmam gerekmiyor. Ama sadece döner yaparken dokunmam gerekiyor. Döner kesiyoruz. Döner kesiyor. Temiz. Başladık. Hop tamamdır. 4 tane döner yapıyoruz. Hırsız geldi. Hop balıkçı balığı. Arkadaşlar şimdi döner yapıyorum tekrardan. Hop robotlar. Al abi al. Abla al. Almıyor arkadaşlar. Bunlar da iyice delirmiş ha. Bir sürü döner, bir sürü bir sürü. Turşular gidiyor.
Hemen geliyorum.
Hop arkadaşlar bu da tamam. Hızlı yeni dönerler. Adam kızıyor. Tamamdır. Abi döner. Abla sen de döner. Oh arkadaşlar çok para kazandık diyecekler. Hırsız çıkıyor.
Evet, her şeyi veriyoruz. O. Ablama kola verdik. Yeniden kola doldurdu. Allah. Bize de verdik. O patates döneri. Ay, patates de derken ben ise burada döner yapıyorum.
Anlaştık.
Al abi, al abi. Dilenci. Hop şunu da al bakayım. Al. Al. Hop şunu da yapalım. Arkadaşlar şu an işte öyle bir hızlı yapıyorum ki. Aha. Hop hop. Tamamdır. Hırsız. Arkadaşlar bu hırsız da sürekli çıkıyor. En azından hızlı bütün işlerimi yapıyorum. Hop bu da tamam. Şimdi hop bu da. Arkadaşlar şimdi hop bu da tamam. Hadi bakalım. Yani çok para falan kazanırız ya. Hop hop.
Sorun değil.
Tamam. Yok yeni. Arkadaşlar sadece ablam bana söyledi. Hem yemek yiyeceğim mi dedi. Neyse. Hop bu da tamam. Hop. Lan hırsız. Paramı çalıyorsun lan şerefsiz. Lan dilenciyi kaçırdım. Aa, çocuğum sen üzülüyor. 848 TL kazandık, o iyi. Lan dur sen de çocuk. Devam edelim biz. Bu da tamam. Yeni döner. Bu da tamamlanıyor. İşte döner makinesi kesiyor.
Tabii ki.
Hop bu da tamam. Abi sen de. Arkadaşlar çok az vaktimiz kaldı. Hızlı yapmam gerek bütün işleri.
Emrinizdeyim.
Bütün paraları aldım arkadaşlar. 1000 TL'miz oldu. Bakalım kaç TL topladık? Oha arkadaşlar, git gide rekor kırıyoruz. Bakalım bir hop al bakayım. Arkadaşlar ben oynamıyorum. Sadece bu oyun. Hop. Ben bir şey yapmıyorum şu anda. Bu kendisi oynuyor. Hop hop. Tamamdır. Hop. Hadi bakalım. Hop, bu da bitti.
El yom. The day is over. El día ha terminado. La journée est finie.
Arkadaşlar biz izledik reklamı. Olmamış.
Tea.
Arkadaşlar bu uygulama iyi İngilizce öğrenmemizi yapıyor.
Train. Water. Ticket.
Bekliyorum hala.
Der Tag ist vorbei.
Oha, şarkı harika.
La giornata è
1554 TL'miz oldu. Al işte. Yine reklam. Reklam yine oldu. Arkadaşlar hala bekliyoruz. Hala bekliyoruz şurada. Bir sonraki bölümde arkadaşlar şunu alacağız.
Dönerli ekşiyi koymak için kolay bir yol.
Bu videomuz bu kadardı.
Sadece şişeye basın, gerisini o halleder.
Görüşürüz. Hoşçakalın arkadaşlar. Like atmayı unutmayın.